Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde bir doğal sayı ile bir bileşik kesri karşılaştırma konusunu işleyeceğiz. Burada kullanılan konu anlatım föyünü PDF formatında indirmek istiyorsanız aşağıda açıklama kısmına bırakmış olduğum linkten ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyorum. Ve hazırsanız dersimize başlıyorum. Gençler ilk olarak bilgi kutumuz var. Bakalım bilgi kutumuzda ne diyor? Diyor ki bir doğal sayı ile bir bileşik kesir karşılaştırılırken aşağıdaki iki yöntemden biri kullanılabilir diyor. Birinci yöntemimizde diyor ki bileşik kesir tam sayılı kesre çevrilebilir. Bu şekilde karşılaştırma yapabiliyoruz. İkincisi ise sayı doğrusunda doğal sayı ve bileşik kesir işaretlenerek karşılaştırma yapılabilir demiş. Gençler burada en çok kullanacağımız yöntem tabii ki birinci yöntem olacak. İkinci yöntem çok kullanışlı bir yöntem değil. Ancak bu yöntemi de öğrenmemizde kesinlikle fayda var. Çünkü sayı doğrusunda bize verilen kesirleri nasıl karşılaştırabileceğimizi de burada öğrenmiş olacağız. Bakalım örneğimizde ne diyor? Birinci yoldan yapmış. 3 doğal sayısıyla 12 bölü 5 kesrini karşılaştıralım demiş. Peki 12 bölü 5'i 2 tam 2 bölü 5 şeklinde yazmış. Nasıl yazmış? Biliyorsunuz ki payını paydasını bölmemiz gerekiyordu. Onu hatırlayalım hemen şurada. 12'nin içinde 5 2 kez var. 2 kere 5 10 çıkarttım. Kalanımız 2. Burası tam kısmında 2 tam. Kalanımız paya, zaten paydamız aynı yazılıyordu. 2 tam 2 bölü 5 şeklinde çevirdik. Şimdi burada düşünüyoruz tabi, diyoruz ki 3 doğal sayısı var. Bir de 2 tam 2 bölü 5 var. 3 ve 2 tam 2 bölü 5 kesirlerini karşılaştıracağız. Burada nasıl düşüneceğiz biliyor musunuz? Burada 3 tane tam var. Yani 3 bütün düşünün. Burada ise 2 tane tamımız var. Ancak bir de 5'te 2, 2 bölü 5 gibi bir kesir kısmı var. Yani buradaki sayımız şu kısım tabii ki 3 tama daha ulaşamamış. Belli bir miktar kesire daha ihtiyacı var ulaşabilmesi için. Ondan dolayı da bunun tam kısmı 2 olduğu için bu zaten 3 tama sahip olduğu için tabii ki 2 tama sahip olan küçük olacaktır 3'ten, 3 doğal sayısından. Dolayısıyla bunları karşılaştırdığımız zaman 3 büyüktür 12 bölü 5'ten, yani 12 bölü 5 dediğimizde zaten 2 tam 2 bölü 5'ti. Bundan şeklinde karşılaştırmamızı yapabilmemiz mümkün. İkinci yolumuzda ise sayı doğrusunu göstereceğiz. Bu 3 ve 12 bölü 5 kesirlerini sayı doğrusunda gösterelim. 3 dediğimizin zaten doğal sayısı yeri zaten şu kısım sarı olarak işaretlenmiş burada. Şu şekilde yeri belli onun. Peki 12 bölü 5'i nasıl göstereceğim gençler? Bakın paydamız kaç? 5. Ne demektir 5? Her bütün arası 5 eşit parçaya bölünecek demiş. Bu şekilde. Bu demekti bu. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın 0 ile 1 arası 5 parça. 1 ile 2 arası 5 parça. 2 ile 3 arası 5 parçaya bölündü. Peki kaç tane alacağım ben? 12 tane saymam lazım. Tabii ki 0'dan itibaren sayacağım.
12 parçayı sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. O da buradaki sarı olan kısım. İşte bu şekilde 12 bölü 5'in yani namı diğer 2 tam 2 bölü 5'in bulunduğu yer burası. Şimdi şunu hiçbir zaman unutmayacağız. Sayı doğrusunda gençler sol tarafta bulunan sayı sağ tarafta bulunan sayıdan her zaman için küçüktür. Dolayısıyla 2 tam 2 bölü 5 yani 12 bölü 5 küçük olacaktır 3'ten. Sağ taraftaki sayılar her zaman için büyüktür. Bakın sağ tarafa doğru gittikçe sayılar büyür. Bunu unutmayalım. Sayı doğrusunda sağa doğru gittiğimiz zaman sayılar büyür. Neden? Bunu doğal sayılarda da karşılaştırabiliriz zaten. Bakın 3 2'den nedir? Büyüktür. 2 1'den büyüktür. Sağ taraftaki sayı sol taraftaki sayıdan her zaman büyüktür. Dolayısıyla sol tarafa doğru gittikçe de sayılarımız ne yapacak bu şekilde sayı doğrusunda küçülür. Bunları unutmayalım. Sağdaki sayı büyük, soldaki sayı küçük. Bunu aklımıza iyi yerleştirirsek sayı doğrusunda da bu şekilde karşılaştırma yapabilmemiz mümkün olacak. Bununla ilgili hemen bir örneğimiz var bakalım. Aşağıdaki bileşik kesirleri tam sayılı kesire çevirerek bu bileşik kesirlerin hangi ardışık iki tam sayı arasında olduklarını bulunuz demiş. Şimdi çevireceğiz tabii. 7 bölü 3 bir bileşik kesirimiz. Hemen bölelim. Payını paydasına bölerek çevirme işlemimizi yapalım. 7'nin içinde 3 2 kez var. 2 kere 3 6 çıkarttım. Kalanımız 1. Bu arkadaş ne yapar? 2 tam. Payımız 1. Paydamız zaten 3 değişmiyor. 2 tam 1 bölü 3. Peki bu ne demektir? Bu 2 tam 1 bölü 3 dediğimiz kesir hangi doğal sayı, hangi ardışık iki doğal sayı arasındadır? 2 tam 1 bölü 3'ten küçük olan hemen gelen ne vardır? 2 vardır. 2 tam 1 bölü 3'ten de büyük olan ne vardır? 3 vardır. Zaten sayı doğrusunda şu şekilde gösterecek olursak bunu buradaki A'da bir kez göstereyim gençler. Bakın 2 dediğimiz doğal sayı burası. 3 dediğimiz doğal sayı burası. 2 tam 1 bölü 3 neresidir? 2 ile 3 arasında 3'e böldüm. Payı kadar, paydası kadar pardon böldüm. Ve kaç tane alacağım? Bir tane alacağım. İşte şurasıdır. 2 tam 1 bölü 3'ün yani namı diğer 7 bölü 3'ün olduğu yer burası. Bu hangi doğal sayılar arasında yer alıyor? Tabii ki 2 ile 3 doğal sayılarının arasında yer alıyor. Bu şekilde sayı doğrusunu düşünerek de hangi doğal sayılar arasında yer alabileceğini bulabilmemiz kolay olacaktır. B'den devam ediyorum. Bakın 11 bölü 2. Yine 11'i 2'ye böleyim. 11'in içinde 2 5 kez var. 2 kere 5 10 çıkarttım. Kalanımız 1. Bu arkadaş 5 tam 1 bölü 2. 5 tam 1 bölü 2 yani 5,5 değil mi? Bu dediğimiz sayı hangi doğal sayılar arasında yer alacaktır? Tabii ki 5'ten bu arkadaş büyük. Peki nereden küçük? 6'dan da küçük. Yani 5 ile 6'nın tam da ortasında diyebilmemiz mümkün. Çünkü yarımdır, 5,5'tur. İkisinin arasında, ortasında yer alıyor diyoruz.
C'den devam ediyorum. 9 bölü 5. Payını paydasını bölelim. 9'un içinde 5 kaç kez var? 1 kez var. 5 kere 1 5 çıkarttım. 4. Bu arkadaş 1 tam 4 bölü 5 oldu. Peki 1 tam 4 bölü 5 dediğim bu kesirimiz, yani 9 bölü 5 kesirimiz hangi doğal sayılar arasındadır? 1'den büyüktür, 2'den de küçüktür. Tabii ki ardışık olarak yazdık. 1 ile 2 arasında yer alır diyoruz. Son olarak D'ye bakalım. 27 bölü 4, 27'yi 4'e bölelim. 27'nin içinde 4, 6 kere 4, 24. Çıkarttım. Kalanımız 3. Bu arkadaş 6 tam 3 bölü 4 yapar. Peki 6 tam diye başlayan bu 27 bölü 4 dediğimiz kesir, 6 tamla başlayan kesirimiz ne olacaktır? Tabii ki 6'dan büyük olacaktır. Ancak 7'den de küçük olacaktır. Yani 6 ile 7 ardışık doğal sayıları arasında yer alır. Örneğimizde diyor ki aşağıdaki karşılaştırmalarda boş bırakılan yerlere küçüktür, büyüktür veya eşittir sembollerinden uygun olanını yerleştiriniz demiş. Yine karşılaştıracağız. Doğal sayılarla karşılaştıracağız. O zaman hemen 10 bölü 7 dediğimiz bu sayımızı payını paydasına bölerek ilk önce bir tam sayı kesir olarak yazalım. 10 içinde 7 bir kez var. 7 kere 1 7 çıkarttım. Kalanımız 3. Bu arkadaş 1 tam 3 bölü 7 şeklinde yer alır. Peki bu 1 tam 3 bölü 7 dediğimiz bu kesrimiz 2 doğal sayısından nedir? Bakın 1 tam olduğu için tabii ki bu arkadaş küçüktür 2 doğal sayısı. Sayı doğrusunda da zaten daha sağ tarafta yer alacaktır. Büyük olacaktır. B'ye bakalım. 5 ve 9 bölü 4'ü karşılaştıracağız. 9'u 4'e bölelim. 9'un içinde 4 2 kez var. 2 kere 4 8 çıkarttım. Kalanımız 1. 2 tam 1 bölü 4. 2 tam 1 bölü 4 olan bu kesirin zaten tam kısmı 2. Bu arkadaş 2'den fazla ama 3'ten de küçük olan bir kesrimiz olacak bu. 5 tam demiş. Tabii ki 5 tam olan bundan ne olacaktır? Büyük olacaktır. C'ye bakalım. 1 ile 11 bölü 6 kesirlerini karşılaştıracağım. 11'i 6'ya bölüyorum. 11'in içinde 6 kaç kez var? Bir kez var. 6 kere 1 6 çıkarttım. 11'den 6 çıkarttım. 5. Bu arkadaş nasıl olur? 1 tam 5 bölü 6. Şimdi düşünelim. 1 tam 5 bölü 6 dediğimiz bu sayı bakın ve 1 diyor. Hangisi daha büyük olacaktır? Düşünelim. Bu arkadaşın bir tane tamı var. Yani 1 lirası var. Bir de 5 bölü 6 yanında kalan şuradaki kesiri, bu basit kesiri kuruşlar olarak da düşünebilirsiniz. Şu tam olarak lira, şunları da kuruşlar olarak düşünebilirsiniz. Bunun 1 lirası var ve bir de kuruşları var. Ancak bu arkadaşın şuradakinin birin sadece 1 lirası var. Dolayısıyla hangisi büyük olacaktır? Tabii ki 1 lirası olup da bir de yanında kuruşlar olan şu 11 bölü 6 dediğimiz 1 tam 5 bölü 6 kesri tabii ki 1 tam doğal sayısından, bu şekilde bir doğal sayısından büyük olacaktır. D'den devam ediyoruz. 4 ve 9 bölü 2 demiş. 9'u 2'ye bölelim.
9 içinde 2 4 kez var. 2 kere 4 8 çıkarttık. Kalan 1. Bu arkadaş 4 tam 1 bölü 2 şeklinde çevrildi. Şimdi bu arkadaş 4 tam 1 bölü 2 ama bu 4 tam. Yani 4 lirası var, bir de yanında kuruşu var değil mi? Bunun ise sadece 4 lirası var. Tabii ki kuruşlar olan ne olacaktır? Tabii ki daha büyük olacaktır. O yüzden 9 bölü 2 büyük olacaktır. E'deyiz. 15 bölü 5. Peki 15'i 5'e bölelim hemen. 15'in içinde 5 3 kez var. 3 kere 5 15. Çıkarttığım kalanımız 0. Bu ne demektir? Bu tam olarak 3 doğal sayısına eşit demektir. Zaten 15'i 5'e bölersek 3 yapar. Peki 3 3'e nedir? Eşittir. Dolayısıyla araya eşittir sembolü yerleştirmemiz gerekiyor. F'deyiz. 64 bölü 9 demiş ve 7'yi karşılaştıracağız. O zaman 64 bölü 9'u yazalım ve 64'ü 9'a bölelim. Tam sayılı kesire çevirelim. 64'ün içinde 9, 7 kere 9 63 yapar. Çıkarttık, kalanımız 1. Bu arkadaş 7 tam 1 bölü 9 şeklinde çevrilir. Peki bu arkadaşın 7 tane tamı var ve 1 bölü 9 gibi bu şekilde yanında kuruşları var. Tabii ki bunun sadece 7 lirası var. O zaman 7 lirası ve kuruşlar olan daha büyük olacağı için şuraya büyüktür sembolünü yerleştirmemiz gerekecek. Örneklerimize devam ediyoruz. 26 bölü 3 ve 8'i karşılaştıracağız. Gençler 26'yı yine 3'e bölelim. Aynı şekilde. 26'nın içinde 3 8 kez var. 3 kere 8 24 çıkarttım. Kalanımız 2. Bu arkadaş 8 tam 2 bölü 3 yapar. Peki şu 8 tam 2 bölü 3 diyor. 8 lirası var. Bir de şurada yanında kuruşları daha var. Bunun sadece 8 lirası var. Kuruşlarla birlikte olunca bu geçecek tabii ki. O zaman bu arkadaş daha büyük olacak. H'den devam ediyorum. 14 ve 85 bölü 6'yı karşılaştıracağız. 85 bölü 6'yı yapalım. 85 6'ya bölelim. 8'in içinde 6 bir kez var. 6 kere 1 6 çıkarttım. Kalanımız burada 2 oldu. 5'e aşağı indik tabii ki. 25'in içinde 6 4 kez var. 6 kere 4 24 çıkarttım. Kalanımız 1 oldu. Yazalım bunu 14 tam 1 bölü 6. Şimdi ne demektir? Bu arkadaş 14 tam 1 bölü 6. 14 lirası var. Bir de yanında kuruşu var. Ama bunun sadece 14 lirası var. O zaman 14 lirası olan tabii ki küçük olacaktır. 14 lira olup da bir de yanında kuruşları olan tabii ki büyük olacaktır. İ'deyiz. 3 bölü 5 ve 1'i karşılaştıracağız. Bakın 3'ü zaten buradaki arkadaşımız bir ne? Basit kesir değil mi? Gençler basit kesirler sayı doğrusunda her zaman için 0 ile 1 arasında yer alır. Şu şekilde. Mesela 3 bölü 5'in yerini sayı doğrusunda gösterecek olursam 0 ile 1 arasını tam kısmı yok. Çünkü 0 ile 1 arasını kaça bölmem gerekecek? Paydamız 5 olduğu için 5'e bölelim. Şu şekilde 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 3 tanesini almam isteniyor. 1, 2, 3. Şurası. Şuradaki. Burası 3 bölü 5'in olduğu yer. Şurası da 1'in olduğu yer. Sayı biraz önce ne söylemiştik biz? Sayı doğrusunda sağ taraftaki sayı her zaman büyüktür. Sağda 1 olduğu için 1 büyük olacaktır. Bu şekilde 3 bölü 5 küçüktür 1 olacaktır.
Unutmayın, bu şekilde basit kesirlerin tamamı bir veya birden büyük doğal sayıların tamamından küçük olur. Ve geldik buradaki sayı doğrusunda göstererek karşılaştırma örneğimize. Örneğimize bakalım ne diyor? Aşağıda verilen doğal sayılar ile bileşik kesirlerin yerini sayı doğrusunda işaretleyerek doğal sayı ile bileşik kesri karşılaştırınız demiş. Hemen bakalım. 2. 2 dediğimiz kolay. Onu hemen şurada gösterebiliriz. Bunu gösterdik. Ve bir de 5 bölü 3. Peki 5 bölü 3 ne demektir? Her bütün arasını 3 parçaya böl. Paydası 3 olduğu için 3'e böl. 0'dan itibaren de 5. Payı 5 olduğu için 5 pay say. 5 tane sayacağız. 0'dan itibaren 1, 2, 3, 4, 5. İşte şurası, şu arkadaş 5 bölü 3'ün olduğu yer. Sağ tarafta 2 yer aldığına göre o zaman 5 bölü 3 nedir? Küçüktür. Tabii ki 2'den 2 daha sağ tarafta yer aldığı için büyük olacaktır. B'ye bakıyoruz. 1 ile 7 bölü 5'i karşılaştıracağız. 1'in olduğu yer hemen şurada işaretleyelim. Peki 7 bölü 5'e bakacağım. Paydamız burada bakın 5 olduğu için her bütün arası 5'e bölünmüş olması lazım. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın 5'e bölündü. Peki kaç tane alacağım? 7 tane alacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. İşte tam olarak şurası 7 bölü 5'in olduğu kısım. Peki sağ tarafta yer alan hangisi? 7 bölü 5. O zaman ne olacaktır? 1 küçüktür 7 bölü 5'ten, sağ taraftaki sayımız daha büyük oluyor. Bu örneğimizin C maddesindeyiz bakalım. 4 ile 15 bölü 4'ü karşılaştıracağız. 4 dediğimiz yer burası. 15 bölü 4 her bir bütün arası 0 ile 1, 1 ile 2, 2 ile 3, bunların arası 4 eşit parçaya bölünmüş olması gerekiyor ki bölünmüş bunlar. Peki kaç tane sayacağım? 15 tane sayacağım. Bakın şuradan itibaren. Şuraya kadar zaten 4 tane var. 4, 8, 12. Şimdi saymaya başlayalım. 13, 14, 15. Şu kısım ne olacaktır? 15 bölü 4'ün olduğu yer olacaktır. Sağ tarafta 4 var. 4 daha büyük olacak. O zaman 15 bölü 4 tabii ki küçük. Neden küçük? Sol tarafta kaldığı için. Sağ taraftaki sayımız ise büyük olacaktır. 4 büyüktür olacak 15 bölü 4'ten. Son olarak D'ye de bakalım. 3 ile 7 bölü 2 demiş. 3'ün olduğu kısım zaten burası. 7 bölü 2 her bütün arası 2'ye bölünmüş mü? Bölünmüş. Kaç tane alacağım? Payımız 7 olduğu için 7 tane sayacağım. Sıfırdan itibaren 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 şuraya denk geldi. Burası 7 bölü 2'nin olduğu kısım. Peki sağ tarafta 7 bölü 2 yer alıyor. O tabii ki büyük olacak. O zaman 3 küçük olacaktır 7 bölü 2'den diye karşılaştırma yapabilmemiz mümkün. Örneğimizde diyor ki 53 bölü 8 büyüktür kare karşılaştırmasında kare sembolünün yerine gelebilecek en büyük doğal sayıyı soruyor.
Yine benzer şekilde 53 bölü 8 demiş. Bakın hemen 53'ü 8'e bölelim. Tam sayılı kesir olarak yazalım bu arkadaşım. 53'ün içinde 8, 6 defa var. 6 kere 8 48 yapar. Çıkartalım. 3'ten 8 çıkmadı. Komşuya gittik. 1 onluk aldık. 13'ten 8 çıktı. 5 kalır. Burada zaten almıştık. 4 kaldı. 4'ten 4 çıktı. 0. Peki. Şimdi yazalım. 6 tam 5 bölü 8 şeklinde yazdık değil mi? Şimdi olay neye dönüştü? Bu 6 tam 5 bölü 8 büyüktür kare. Şimdi kare yerine yazılabilecek doğal sayılara bakalım. Bakın 6 tam var. Bir de yanında ne var? Kuruşları var. 6 lirası var, bir de kuruşları var. Bundan küçük olan doğal sayıları düşünelim. Nelerdir bu doğal sayılar? 6 gelmez mi buraya? 6 da gelebilir değil mi bu şekilde? 6 var. Başka 5 gelebilir, 4 gelebilir, 3, 2, 1 ve 0 doğal sayıları buraya kare yerine yazılabilir. Ama bunların arasından bizden ne istiyor? En büyüğünü istiyor. Buraya yazılabilecek olan en büyük sayımız tabii ki 6'dır. Doğru cevabımız bu sorunun. 13 bölü 6 küçüktür, kare küçüktür. 11 bölü 2 karşılaştırmasında kare yerine yazılabilecek doğal sayıların toplamı kaçtır demiş. Peki buraya gelebilecek doğal sayıları bulacağız. 13 bölü 6 dediğimiz kesrimizi, bileşik kesrimizi tam sayılı kesre çevirelim. 13'ü 6'ya bölüyorum. 13'ün içinde 6 2 kez var. 2 kere 6 12 çıkarttım. Kalanımız 1. Bu arkadaş 2 tam 1 bölü 6. Bu beklesin. Bunu bulduk. Sonra diğerine bakacağız. Tabii ki 11'i 2'ye böleceğim. 11'in içinde 2 5 kez var. 2 kere 5 10 yapar. Çıkarttım. Kalanımız 1. Bu arkadaş da 5 tam 1 bölü 2 şeklinde çevrildi. Şimdi bunları yerlerine yazalım. 2 tam 1 bölü 6 küçüktür. Kare küçüktür. 5 tam 1 bölü 2 şeklinde bu şekilde tam sayı olarak düşünüyorum. Şimdi bakalım. 2 tam 1 bölü 6'dan büyük olan doğal sayı. Hemen sonra gelen doğal sayı. Sayı doğrusunu da düşünebiliriz tabii ki burada. Bakın 2 lirası var, bir de kuruşları var. Ben buraya 2 yazamam ki. Zaten bunun kuruşları var. Geçmiş. O zaman bundan büyük olacak doğal sayı neler vardır buradan? 3 yazabilirim değil mi? Buraya 3 yazabiliyorum. Peki 4 yazabilir miyim? 4 yazabilirim. 5 yazılabilir mi? Bakın burada 5 lira var. Bir de kuruşu var yanında. Peki o zaman 5 yazarsam ne olur? Sadece 5 lirası olan, 5 lirası olan ve kuruşu olandan tabii ki küçük olacaktır. Peki 6 yazabilir miyim? Hayır. O zaman 6 yazarsam 5'ten 1 bölü 2'den büyük olur. O zaman buraya yazabilecek doğal sayılarımız 3, 4 ve 5'tir. Bize bunların toplamını sorduğu için 3 artı 4 artı 5, bunları toplayalım. 5, 4 daha 9, 3 daha 12 olur. Bu sorumuzun doğru cevabı. Burada demiş ki örneğimizde 2 ile 3 arasında bir tam sayılı kesir ve bir bileşik kesir yazınız demiş. Peki 2 ve 3 arasında ilk önce bir tam sayılı kesir yazalım. Nasıl yazabilirim?
2 ile 3 arasında olacaksa eğer bir kere 2 tama sahip olması gerekiyor. Peki kesir kısmı ne olması gerekiyor? Burada herhangi bir basit kesir bunun yanına yerleştirebilirim. Mesela atıyorum işte 4 bölü 5 gibi bir kesir yerleştirebilirim. Bu kesrimiz şu tam sayılı kesrimiz, yani 2 tam 4 bölü 5. 2'den tabii ki büyük ve 3'ten de küçük olacaktır. Dolayısıyla bu şekilde yazabilmem mümkün. Peki bu şekilde ben kaç tane tam sayılı kesir yazabilirim? Buraya 2 tam yazmak şartıyla bakın gençler, buraya basit kesir ne kadar basit kesir yazabilirim? İstediğim kadar basit kesir yazabileceğim için burada yani 2 ile 3 arasında istediğim kadar tam sayılı kesir yazabilmem mümkün. Mesela 3 bölü 7. Peki bunları bu şekilde nereye kadar yazarım? Sonsuza kadar yazabilirim. Bu şekilde devam eder gider. Benden bir tane istedi. Bunlardan bir tanesi seç beğen al. Ama bir de ne istedi? Bileşik kesir istedi. Peki bu tam sayılı kesrimiz şu olsun. Bir tane de bileşik kesir. Peki bileşik kesiri nasıl bulabilirim? Zaten tam sayılı kesrimi elde ettiysem bunu şu şekilde tik yapıp bileşik kesire dönüştürebilirim. Hemen çevirelim. 2 kere 7 14, 3 daha 17 bölü 7. Al sana işte 17 bölü 7, 2 ile 3 arasında yer alan bir bileşik kesrimiz. Bu şekilde de yine aynı şekilde istediğimiz kadar bileşik kesirde yazabilmemiz mümkün. Peki bileşik kesirleri nasıl yazarız? Önce tam sayılı kesir buluruz. Sonra bileşiğe çeviririz. Bu bizim işimizi gayet kolaylaştırır değil mi? Ve geldik bursluluk sınav sorusuna bakalım. Can'ın pazardan aldığı portakalların toplam kütlesi 2 kilogramdan fazla 3 kilogramdan azdır. Buna göre Can'ın aldığı portakalların toplam kütlesi aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Peki 2 ile 3 arasında ne kadar sayı yazılabilir? Bu şekilde kesir yazılabilir. Tabii çok fazla yazılabilir. Bunda hangisi olabilir diye sormuş. Hemen bakalım. A şıkkından başlıyoruz. Tabii ki şıklardan gitmemiz gerekecek bu soru için. İlk önce bu 7'yi 2'ye bölerek bir tam sayılı kesire dönüştürelim biz bu arkadaşı. 2, 7'nin ikisinde 2 3 kez var. 2 kere 3 6 çıkarttım, kalanımız 1. Bu arkadaş ne yaptı? 3 tam 1 bölü 2. Peki 3 tam 1 bölü 2 dediğimiz kesir hangi doğal sayılar arasında yer alacaktır? 3 ile 4 arasında yer alacaktır. Bu olmayacak. Bu gitti. B'ye bakıyorum. Şöyle çizgimi çekeyim. 13'ü 4'e böleceğim. 13'ün içinde 4 3 kez var. 3 kere 4 12 çıkarttım. Kalanımız 1. Bu arkadaş da 3 tam 1 bölü 4 şeklinde yazıldı. Peki bu arkadaş nerede yer alacaktır? Tabii ki yine 3 ile 4 arasında, 3 ile 4 arasında yer alacaktır. İşlemlerimize devam edelim gençler. Bu da olmadı. 2 ile 3 arasında yer almadı. 19'u 7'ye böleceğim değil mi? 19 bölü 7 diyelim.
19'un içinde 7, 2 kez var, 2 kere 7 14, çıkarttım, kalanımız 5. Bu arkadaş 2 tam 5 bölü 7. Peki 2 tam 5 bölü 7 hangi doğal sayılar arasında yer alacaktır? 2 ile 3 arasında yer alacaktır. O zaman doğru cevabımız C olabilir. Ama D'nin nasıl olmadığını kontrol edelim. Tabii ki 7'yi 4'e böleceğiz. 7'nin içinde 4 bir kez var. 4 kere 1 4 çıkarttım. Kalanımız 3. Bu arkadaş 1 tam 3 bölü 4. Peki 1 tam 3 bölü 4 hangi doğal sayılar arasında yer alır? 1 ile 2 arasında yer alacağı için bu da olmayacaktır. Diğer bursluluk sınav sorusundayız. Diyor ki Mehmet'in bir günde içtiği su miktarı 1 litreden fazla, 3 litreden de azdır. Buna göre Mehmet'in bir günde içtiği su miktarını gösteren kesir aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Yine benzer mantıkta bir soru. Yine benzer mantıkta çözeceğiz. Gençler ilk önce A'yı bir çevirelim. 36 bölü 7 diyor. 36'yı 7'ye bölelim. 36'nın içinde 7, 5 kez var. 7 kere 5 35 çıkarttım. Kalanımız 1. Bu arkadaş 5 tam 1 bölü 7. 5 tam 1 bölü 7 nerede yer alır? 5 ile 6 arasında yer alır ki 1 ile 3 arasında yer almayacağı için A seçeneğini eledik. B'ye bakalım. 9'u 2'ye bölüyorum. 9'un içinde 2 4 kez var. 2 kere 4 8 çıkarttım. Kalanımız 1. Çevirelim hemen. 4 tam 1 bölü 2 yaptı. 4 tam 1 bölü 2 4 ile 5 arasında yer alacağı için bu da aradığımız seçenek değil. C'yi inceleyelim. 27'yi 8'e bölelim. 27'nin içinde 8, 3 kez var. 3 kere 8 24 çıkarttık. Kalanımız 3. Bu arkadaş da 3 tam 3 bölü 8. Ama 3 tam 3 bölü 8 nerede yer alır? 3'ten büyük 4'ten azdır. 3 ile 4 arasında yer alır. 1 ile 3 arasında yer almayacağı için bu da gitti. Kaldı D seçeneğimiz. Onu da şuraya 13 bölü 6 diye yazalım. 13'ün içinde 6, 2 kez var. 2 kere 6 12 çıkarttım. Kalanımız 1. Bu arkadaş 2 tam 1 bölü 6 yaptı. Peki 2 tam 1 bölü 6 dediğimiz kesir nerede yer alacaktır? 2 ile 3 arasında yer alacaktır. Peki 2 ile 3 arasında yer alıyorsa bu 1 litreden fazla 3 litreden az olmayacak mıdır? Tabii ki olacaktır. O yüzden aradığımız seçenek D seçeneğinde var. Burslulukta çıkmış sınav sorularına devam ediyoruz. Soldaki örneğimizden başlıyoruz yine. Aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. 9 bölü 4 küçüktür 2 demiş. Bakalım. 9'u 4'e böleceğim. Karşılaştırmada kaç kez var? 2 kez var. 2 kere 4 8 çıkarttım 1. Bu arkadaş 2 tam 1 bölü 4 yapar. Peki 2 tam 1 bölü 4 nedir? 2 tane tamı var. 2 lirası var. Bir de kuruşları var. 2 lira sadece 2 lirası olandan büyük olacaktır. O zaman küçük demiş. Bu yanlış.
B seçeneğinden devam edelim. 7 bölü 2 diyor değil mi? İlk önce onu çevirmemiz lazım gençler. 7'yi 2'ye böleceğim. 7'nin içinde 2 3 kez var. 2 kere 3 6 çıkarttım. Kalanımız 1. Bu arkadaş 3 tam 1 bölü 2 yapar. Peki 3 lirası var bu arkadaşın. Diğerinin ise 3 lirası var ve kuruşları var. 3 lirası olan ve kuruşları olan tabii ki daha büyük olacağı için aradığımız seçenek doğru seçenek bu. Ancak diğer seçeneklerinde nasıl yanlış olduklarını inceleyelim. 31 bölü 8 diyor C seçeneğinde 31'i 8'e bölelim. 3 kez var. 3 kere 8 24. Çıkarttık. Kalanımız 7. Şurası 4. Bu arkadaş 3 tam 7 bölü 8 yapacak. Peki 3 tane tamı var, 3 lirası var ve bir kuruşları var. Ancak bu 4 lira etmez ki. 4 lirası olmamış ki daha bunun. O yüzden 4 lira daha büyük olacak. Burası küçük dediği için C seçeneği gider. Son olarak D'yi de inceleyelim. 16'yı 3'e bölelim. 16'nın içinde 3 5 kez var. 3 kere 5 15 yapar. Çıkarttık. Kalanımız 1. Bu arkadaş da 5 tam 1 bölü 3. Bu arkadaşın 5 lirası var ve kuruşları var. Ama bunun sadece 5 lirası var. Kuruşlarla birlikte 5 lirası olanın tabii ki daha büyük olacağı için bu arkadaş da yanlış olmuş oldu. Gençler son olarak sağdaki soruyu da çözelim. A büyüktür 7 bölü 4 büyüktür B sıralamasında A ve B birer doğal sayıdır. Buna göre A artı B'nin alacağı en küçük değeri sormuş bize. Şimdi 7 bölü 4'ten büyük olacakmış A. 7 bölü 4'ten büyük olan birçok tabii ki doğal sayı var ama bu toplamın küçük olabilmesi için A'ya ve B'ye verebileceğim en küçük değerleri vermem lazım. Bundan dolayı da bu A'ya en küçük değeri vermem lazım. Ama 7 bölü 4'ten büyük olan bir doğal sayı düşünmem için ne yapmam lazım? Her zaman olduğu gibi tam sayılı kesre çevirmem gerekiyor tabii ki. 7'nin içinde 4 kaç kez var? Bir kez var. 4 kere 1 4 çıkarttım. Kalanımız 3. Bu arkadaş 1 tam 3 bölü 4 yaptı. Şimdi bu arkadaş 1 tam 3 bölü 4, bundan büyük olan bir doğal sayı arıyorum. Nedir o? Tabii ki 2'dir hemen. Tabii ki bunun A'nın yerine yazılabilecek 2 var, 3 var, 4 var. Bu şekilde gidiyor. Ama bunlardan en küçüğü tabii ki 2 olacaktır. Bunu bulduk. Şimdi B'ye bakalım. Bu 1 tam 3 bölü 4'ten küçük olan sayılar arıyorum. Peki B'nin yerine yazabileceğim sayılarımız nelerdir? B'nin yerine yazabileceğim sayılar. Tabii ki 1 tam 3 bölü 4'ten küçük olan ne vardır? 1 vardır. 1 tam küçüktür. Bir de 0 vardır değil mi? İkisi vardır. Ancak bu A artı B'nin toplamının en küçük değerini sorduğu için ben bunlardan hangisini almak zorundayım? En küçüğünü seçmem lazım. O da nedir? 0'dır. O zaman B'nin yerine de 0 almam lazım. Şimdi ikisini toplayalım. 2 0 daha 2 yapar ki alabileceği en küçük değer 2 B seçeneğinde var.